Bak rank kasıyor, görüyor musun şimdi?
Seni fazla busladım o yüzden çıktım.
Tersten doğru.
Aynen kanka. iki yüz tane S S var kanka. Yer atarım istersen.
Evet kafana. <laughs> Öldü oğlum adam.
Ya atma şu flash'ı, salak mısın ya?
Kanka bizim takımda bir tane flash atılmamış bak. Bir tane flash atılmamış. Bak radyoya bir tane flash yok takımda kanka. Baktın mı? Evet.
Oğlum vur la.
Bir tane var mıymış flash?
Tekrar bak.
Bak üç bin beş yüzden sonra bakıyorum.
Tekrar bak. Tekrar bak.
Molotov, molotov, el bombası, el bombası, el bombası.
Bak.
Siz kanka flash flash yok, salak mısın?
Ya kanka çok iyi oldu.
Oğlum bu çocuk gerizekalı mı kanka?
Kanka Engin attı o flash'ı.
Ben flash atmam.
Kanka radyoda flash.
Orada bile değilim oğlum.
Kanka bak diyorum ki radyoda flash yok diyorum. Hala flash attı diyor ya. Yani bir insan bu kadar kibirli aptal olamaz kanka.
Aa bilmiyorum. Ben arkadan geldiğini ben arkadan geldiğini gördüm.
Anladın mı? Aynen he.
Geçen elde aynısını yaptığın için kanka.
Evet evet.
Pik.
Evet çok.